Herkese merhabalar. 8-14 Ocak burç yorumlarıyla sizlerleyim. Yine her hafta olduğu gibi yine bu haftada sizinle tarot öngörülerimi paylaşmak için buradayım. Burç burç gidiyoruz. Oğlak ve yükselen oğlaklar 8-14 Ocak haftası sizi hangi enerjiler bekliyor? Nelerle karşılaşabilirsiniz? Yapmanız gerekenler, yapmamanız gerekenler konusunda öngörülerimi paylaşıyor olacağım. Evet, Oğlak ve yükselen oğlaklar. Eğer ki kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Tüm videolarım sadece abonelerime özeldir. Buradan akan enerjiye uyumlanmak için de bunu abone ol butonuna basmanız yeterlidir. Alma verme dengesi için de beğeni ve yorumlarınızı lütfen eksik etmeyiniz ki emeğe saygı adına şimdiden teşekkür ediyorum. Hadi bakalım oğlaklar, nasıl bir haftaya giriyorsunuz? Vallahi zafer kazandığınız bir haftadasınız. Bu da gelmek istedi. Onu alacağım. Onda bir şey olabilir. Bir mesaj olabilir onda. Evet. Oğlak ve yükselen oğlaklar. Zafer kazanacağınız bir haftadasınız. Neyle mücadele ettiyseniz, neyle uğraştıysanız eğer zafer sizin bu hafta zafere doğru koşuyor olabilirsiniz. Bir şeyin, beklediğiniz bir şeyin cevabını, beklediğiniz bir şeyin sonucunu görme ihtiyacınız çok çok fazla. Parayla, maddiyatla, işle, kariyerle, statüyle ilgili bir durum söz konusu olabilir burada. Ve sizin şartlarınızı ve koşullarınızı daha fazla ileriye götürecek, daha fazla yükseltecek, yaşam koşullarınızı daha fazla iyileştirecek bir durumdan beklediğiniz bir haber varsa eğer onunla ilgili güzel zafer kazanmış oluyorsunuz. Yalnız aradaki bozgunculara dikkat edin lütfen. Bunu engellemeye çalışan ya da size düşman olan, eğer bu bir işse yapmaya çalıştığınız, o işi bozmaya çalışan, o işi kötüye götürmeye çalışan, sizi engellemeye çalışan, önünüzde sorun, takoz koyan kişilerde, bozguncularda mevcut olabilirmiş. Orada biraz daha dikkatli olmanız gerekiyor. Evet, ikili ilişkilerinizde, aşk hayatınızda da güzel bir haftaya merhaba diyorsunuz. Hayatınızdaki kişiyle çok güzel bir aşk, çok güzel bir tutkulu bir aşk bu hafta yaşayabilirsiniz. Çok güzel şeyler duyabilirsiniz, güzel hisler yaşayabilirsiniz. Ama eşiniz, ama sevgiliniz, ama kız arkadaşınız, erkek arkadaşınız, artık kimse hayatınızdaki kişi, ikili ilişkilerde de tutkuların zirve yaptığı bir haftadasınız. Oğlak ve yükselen oğlaklar. Devam bakalım.
Rehberlik alabilir misiniz? Bu hafta bir tarot rehberliği alabilirsiniz arkadaşlar. Biraz daha eğer kafanız karışıksa, bir öngörüye ihtiyacınız varsa tarot danışmanlığı alabilirsiniz. Burada biraz sizi oraya yönlendiriyor. Gerek benden alabilirsiniz özel danışmanlık, gerek başka tarotçunuz varsa eğer bunu zaten yapıyorsanız gerek ondan da alabilirsiniz. Öngörüye ihtiyacınız olduğunu söylüyor. Benden alırsanız Instagram hesaplarımı zaten her zaman paylaşıyorum. Instagram'dan asistanlarıma ulaşabilirsiniz bilgi için. Ama bu tabii illa tarot olmasına gerek yok. Bir rehberlik, bir öngörü, bu doğum haritanıza da baktırabilirsiniz. Numeroloji de açtırabilirsiniz. Tarot da yaptırabilirsiniz. Ya bu size kalmış bir şey ama bir öngörüye ihtiyacınız olduğunu söylüyor. Burada tarot kartlarıyla tarot danışmanlığı olarak geldi. Tarot kartı açtır diyor burada sizin için. Kendinize göre bir bakın. Evet, birazcık bir şeye çok odaklı gidiyorsunuz. Bakın burada yine bir kazanmaktan bahsediyor aslında. Profesyonelce istikrarla gittiğiniz yolda başarı sizin elinizde. Siz kazanıyorsunuz. Profesyonel bir şekilde çünkü ilerliyorsunuz ve amacınıza doğru bu hafta bunun meyvelerini toplayacaksınız. Kış ayında sonlanma diyor. Zaten bir kış ayındayız. Ocak kış ayı değil mi? Evet, sonlanma diyor. Bir şeyin mükafatını alıyorsunuz Oğlak ve yükselen Oğlaklar. Çok uğraş verdiğiniz bir durumla bir zafer kutlaması yapabilirsiniz bu hafta. Evet, lütfen bana da yazın, olur mu? Ben de merak ederim sizler için. Oğlak ve yükselen Oğlaklar, eğer bu dediğim şey olursa, eğer şayet yaşarsanız lütfen bana da bildirin. Bir yolculuğa çıkabilirsiniz. Bu yolculuk kendinizden kendinize bir yolculuk olabilir. Gerçek bir yolculuk olabilir. Çıkmanız gerekebilir. Ama bu kendi içsel dünyanızda da bir yolculuk olabilir. Daha iyileşmek adına. Ailevi durumlarla evet biraz daha böyle kendi, eğer evliyseniz ailenizle çok daha böyle toparlamak, ailenizi korumak, kollamak adına bu hafta biraz daha güçlü enerjilerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Evli değilseniz de yine kendi anneniz, babanız, kız kardeşiniz veya sevdiğiniz kişiyi korumakla ilgili de yine onları bir arada tutmakla ilgili de uğraşlar verebilirsiniz. Evet, bir oyunun arkanızdan oyunlar, işler çevrilebilir. Bu hafta onlar da gün yüzüne çıkabilir. Oğlak ve yükselen oğlaklar. Sizin arkanızdan iş çevirenler, bir şeyler yapmaya çalışanlar, yolunuza taş koymaya çalışanları bir bir bu hafta görebilirsiniz. Oğlak ve yükselen oğlaklar. Vallahi ne kadar güzel geldi değil mi? Oğlakların bu haftaki enerjileri çok güzel gerçekten. Zaten sizin burcunuzda da bir yeni ay 11'inde sanıyorum olması gerekiyor. Daha evet, senenin başı olduğu için daha onların notlarını tutmadım tabii. Bu yeni ayları ve dolunayları. Onları da hemen notlarını tutmak gerekiyor ki paylaşmak için ama 11'inde diye hatırlıyorum. Oğlak Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek diye. Sizin burcunuzda belki o sizin için çok müthiş şeyler getirecektir. Bu da <clears throat> güzel bir etki yaratmış olacak. Doğru yoldasınız. Niyetlerinize ulaşmak için azimle devam edin. Yolunuz doğru. Yapmaya çalıştığınız doğru. Hayalleriniz, umutlarınız, peşinde koştuğunuz ne varsa hepsi çok doğru bir yol. Bu yolda devam edin lütfen. Rastlantılara önem verin. Söylenenleri dinleyin. Sorunuzun cevabı işaretlerde. İşaretler, rüyalar, karşılaştığınız kişiler, size söyledikleri bir söz, kulağınızda takılan, size takılan, sayılar, evrenden gelen işaretler, bunlar çok önemliymiş bu hafta. Sizin sorularınızın cevapları olabilir diyor burada. Doğaya yönelin, açık havada vakit geçirin. Düşünceleriniz de netleşecek. Biraz parklarda, bahçelerde de zaman geçirebilirsiniz. Oğlak ve yükselen oğlaklar. Bu hafta biraz yenilenmeye, belki de kafa dinlemeye ihtiyacınız var. Birazcık böyle kazandığınız, oh be dediğiniz bir hafta olacak gibi de duruyor burada. Evet, oğlak ve yükselen oğlaklar, bir dilek tutun bakalım. Dileğinizin için bir mesaj isteyelim. Ne yapmanız gerekiyormuş dileğinizin gerçek olması için? Neler mümkünmüş? Hemen bakalım. Bu seni ayakta tutacak. O dilek sizin için çok önemli. O dileğini sizi ayakta tutan, yıldırmayan, pes ettirmeyen, sizi güçlendiren dilekmiş bu. O zaman dileğinizden vazgeçmeyin. Sizi ayakta, hayata bağlayan bir durum söz konusu dedi Oğlak ve yükselen oğlaklar için. 8-14 Ocak haftası Oğlak ve yükselen oğlakların tarot öngörüleri böyleydi. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun. Güzel bir hafta olacak sizler için. Öncelikle şimdiden başarılarınızı tebrik etmek istiyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Güzel haberlerinizi bekliyor olacağım. Hoşça kalın.